Evet çocuklar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğumundan sonra bir süre Mekke'de annesiyle kaldı. Fakat Mekkeliler çocuklarını çöl ikliminden uzakta yeşil ve verimli Medine şehrindeki süt annelere gönderiyorlardı. Bu yüzden Peygamberimize bir süt anne bulunmalıydı.
Süt çocuk bulmak için Mekke'ye gelen bütün aileler fazla para alacakları çocukların peşinde koşuyorlar. Bize pek itibar eden olmadı.
Her işte bir hayır vardır. Allah daima kullarını gözetir.
Mekke'nin reisi Abdülmuttalib'in torununa itibar etmeyen bu kavme yazıklar olsun.
Sırf yetim diye bu çocuktan kaçtılar. Zalim insanlar.
Bu insanlar ne kadar nankör ve vefasız.
Muhammed'i Medine'ye akrabalarımıza gönderelim o zaman. Ya da Mekke'de kalsın.
Olmaz. Sonra ne derler? Koskoca Abdülmuttalib'in torununa kimse itibar etmedi diye arkamızdan ortalığı birbirine katarlar. Zaten bizi çekemeyen çok.
Mesele o değil. Muhammed Mekke'de kalamaz. Burası çok sıcak ve kurak. Ayrıca tozlu. Sağlıklı büyümesi için ona yayla havası lazım.
O zaman Medine'ye gönderelim. Akrabalarımız bakar orada. Medine'nin havası güzel. Hem yeşillik de var.
Ama Medine'de Kureyş lehçesi düzgün konuşulmuyor. Oysa komşu yayladaki kabileler Arapçayı ve özellikle Kureyş lehçesini güzel konuşmakla ve öğretmekle meşhurlar. Kureyş'in onları tercih etmesinin bir nedeni de bu.
Şu halde ne yapabiliriz?
Ben çarşıya gideceğim. İnşallah bir çıkış buluruz.
Demek kimse Peygamber Efendimiz'i kabul etmedi.
Süt anneler bu işi parayla yapıyordu. Oysa Peygamber Efendimiz yetimdi. Bu nedenle fazla para alamayacaklarından korkan insanlar Peygamber Efendimiz'i süt evlatlığa almadı.
Ne yapacağız şimdi bey? Boşuna mı geldik bunca yolu? Bir süt çocuk bulamadık. Hem el alem ne der?
Ne yapalım hanım, nasip. Devemiz çok zayıf ve yaşlı. Geç kaldık. Kureyş'in tüm zengin çocukları bir süt anneye verilmiş.
Son bir kez dolaşalım. Bir nasibimiz vardır herhalde.
Bak hanım, kısmetimiz açıldı. Şu geleni görüyor musun?
Kim bu adam? Ne kadar nurlu bir yüzü var. Sanki bu adamı bir yerden tanıyorum.
Bu Kureyş kabilesinin reisi Abdülmuttalip'tir.
Pek reis gibi görünmüyor. Çok mütevazı biri. Üzerindeki elbiseler de pek pahalı değil. Yanında köleleri de yok.
Abdülmuttalip diğer Kureyş büyükleri gibi zalim ve gururlu değildir. Cömert ve merhametli bir adamdır.
Sen nereden tanıyorsun?
İsmini ve yaptıklarını duymuştum. Ayrıca kaç yıldır Mekke pazarına geliyoruz. Orada görmüştüm.
Yaklaşıyor. Evet bu adam. Tamam buldum. Ben bu adamı rüyamda görmüştüm. İçimden bir his aradığım çocuğu bulduğumuzu söylüyor.
Selam yabancılar.
Selam ey Kureyş'in efendisi.
Estağfurullah. Biz sadece Kabe'nin hizmetkarıyız. Bir sıkıntınız var mı? Niye burada bekliyorsunuz?
Efendim, biz süt çocuk arayan bir aileyiz. Ama bineğimiz yavaş geldi, geç kaldık. Bütün çocukları diğer aileler aldı. Biz şimdi elimiz boş döneceğiz.
Nasip. Biz de bir süt anne arıyoruz. Yetim bir torunum var. Eğer kabul ederseniz...
Estağfurullah. Sizin gibi bir azizin teklifi bizim için şereftir. Hem ben sizi rüyamda gördüm. Torununu kabul ediyoruz. Bu çocuğu alalım bey. Bu yetim çocuk bize bereket getirecek.
Siz hangi kabiledensiniz?
Beni Saad kabilesinden. İsmim Haris.
Bekiroğulları mı?
Evet efendim. Duymuş muydunuz?
Rüyamda gördüm. Bizi bahtiyar etmiş olursunuz.
Sizin gibi Mekke'deki makamını kötüye kullanmayan bir zata hizmet bizim için şereftir. Siz diğer Kureyşliler gibi zalim ve mağrur değilsiniz.
Siz diğer insanlar gibi vicdansız ve nankör değilsiniz. Torunum size emanet. O çok farklı bir çocuktur. Bize hep huzur ve bereket getirdi. Dileğim size de hayır getirmesidir.
Amin, İnşallah.
Demek kimse Peygamber Efendimiz'i kabul etmedi.
Niye ki?
Aslında bu Allah'ın takdiriydi. Allah Teala Peygamber Efendimizin temiz bir ailede büyümesini istiyordu. O nedenle kimseye nasip olmadı Peygamber Efendimiz'i evlatlığa almak. Sonunda Allah Teala Efendimizin yetiştirilme görevini ahlaklı ve dürüst olan, putlara da pek rağbet etmeyen, putperestliği sevmeyen Halime'ye ve eşi Haris'e verdi. Böylece Efendimiz Mekke'nin bunaltıcı ve bir o kadar da günahla dolu havasından kurtulup Beni Sa'd adlı bir yaylaya geldi. Mekke ise hala eski Mekke'ydi. İnsanlar hala putlara tapmaya devam ediyordu. Her geçen gün günah ve zulüm daha da artıyordu. Bir yandan da batıl ve saçma düşünceler yaygınlaşmıştı.
Ne gibi batıl düşünceler?
Arabistan halkı kumar ve fala düşkündü. Oysa Allahü Teala falcılığı ve fala inanmayı yasaklamıştır. Gelin isterseniz falcılığın ne kadar saçma olduğunu bir hikayeyle görelim. Mekkeliler arasında en yaygın fala bakma yöntemi ok atmaktı. Mesela insanlar ticaret için bir yere gideceği zaman havaya bir ok atarlar, ok hangi tarafa giderse bereketin orada olduğunu kabul ederlerdi. Güya atılan oku tanrılar yönlendirirmiş ve tanrılar nereyi isterse ok da o tarafa düşermiş. Putperest inanışlarına göre tanrılar insanlara bu şekilde yol gösteriyormuş.
Ey Lat, sen hakem ol. Şimdi oku atacağız. Sen bize hangi tarafta ticaretin daha karlı olacağını göster. Yemen mi, İran mı?
Teh kör şeytan! Elin kırılsın. Bulutlarda yaşayan melekleri vuracaksın be. Adam gibi atsana oku.
Ne yapayım? Rüzgar ters esti.
Gene ettin edeceğini.
Bence Lat yeri işaret etmekle bu sefer bir yere gitmeyin demek istiyor. Herhalde ticaret mevsimi değil ya da yolda soyguncular falan var. O nedenle Lat oku yere dikti.
Oh oh, müneccim ve allame konuştu. Ulan aç mı kalalım bir yere gitmeyip de? Yine atalım hadi. Ne yapıyorsun ey Yüce Lat? Bizi öldürecektin az daha. Niye kızdın? Tamam, sana da bir deve keserim. Madem bu ticaretten payını istiyorsun, sana da bir deve kurban edeceğim. Tabii eğer bize doğru yolu gösterirsen. Bak yine oku atıyorum. Hadi ey Yüce Lat, bize hakem ol. Sen bizim bereket tanrımızsın.
Al işte. Şimdi de ok Şam'ı gösteriyor. Ey Lat, ne yapıyorsun? Kışın Şam'a mı gidilir? Bugün bir uğursuzluk var. Lat da bize hakem olmak istemiyor artık. Ya da bugün yola çıkmayın diyor.
Galiba adağımızı beğenmedi. Tamam ey Lat, sana iki deve keserim helalinden. Hadi artık bize yol göster.
Oh be! Yüce Lat sonunda insaf etti.
Hadi be! Sen bana iki deve versen ben sana Yemen'i değil cennetin yolunu bile gösteririm. Bence Lat artık Mekkelilere tanrılık yapmak istemiyor.
Olsun. Biz adağımızı yerine getirip Lat'a iki deve keselim. Lat bu seferlik sözünde durdu ve bize hakemlik etti. Biz de sözümüzde duralım. Sonrasını düşünürüz.
Eh, hadi sallanmayın artık. Yoksa geç kalacağız. Nereye gideceğimiz belli artık. Ne duruyoruz? Bu müjdeyi arkadaşlarımıza da verelim.
Ha ha ha. Ay ne komik.
Evet çocuklar, aslında Allah'ın emirleriyle hareket etmeyenlerin hali her zaman böyle gülünçtür. Ama maalesef insanlar çoğu zaman hakikati göremez.
Bence bugünkü falcılar daha komik.
Haklısın. Bence de bugün böyle bir sürü saçma sapan inançları olan insanlar var.
Ne diyelim? Allah ıslah etsin.
Amin. Çocuklar, İslam gelmeden önce insanların nasıl bir zulüm ve cahillik içinde olduklarını görmek için gelin bir hikaye daha okuyalım. Allah'ın emirlerini terk eden insanların nasıl insanlıklarını kaybettiğini görmek için verilecek en iyi örnek, İslam dini gönderilmeden önce Arapların kız evlatlarına yaptığı vicdansızlıktı. İnsanlar kız çocuklarını uğursuzluk sayıyor ve çoğu zaman yeni doğan kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Biraz önce güçlülerin zayıfların her şeyine el koyduğunu söylemiştik. Kızlarının başkalarına köle olmasından korkan ve utanan Araplar doğan kız çocuklarını öldürüyorlardı ki kızları başkaları tarafından kaçırılıp esir edilmesin. Çocuklar, bu zulme misal olarak gelin size daha önce de yakından tanıdığınız Nadr bin Harise'nin hikayesini anlatayım.
Şu Ebu Leheb'le Kabe'yi soyan üç düzenbazdan biri olan Nadir mı?
Aynen söylediğin gibi Ahmet. Nadr'ın hiç erkek çocuğu olmamıştı. Bütün çocukları kız doğmuştu. Bu Nadr için çok utanç verici bir durumdu. Nadr bu durumu karısının uğursuzluğu olarak görüyordu. Ona göre bütün suç karısındaydı.
Nerede kaldın Nadr? Seni bekledik çocuklarla. Beraber bir şeyler yeriz diye.
Kadın aklına erkek işine karışma. Sana mı kalmış nerede olduğumu sormak?
Merak ettik. Çocuklar da tutturdu illa babamızla yemek yiyelim diye.
Çocuklar mı? Onlar kız. Asla da benim çocuklarım olamaz. Hem niye merak ediyorsunuz? Ölsem duyarsınız herhalde.
İnsaf yok mu sende? Onlar bizim çocuklarımız. Onları ben karnımda taşıdım.
Sus be uğursuz kadın. Zaten sen geldin, bereketimiz gitti. Nereden aldım seni? Bana bir erkek çocuk bile veremedin.
Ama tanrılar böyle istedi. Ben ne yapabilirim ki? Tanrılar istese bize erkek evlat verirlerdi.
Sus be pis karı.
Tanrıları alet etme kendi uğursuzluğuna. Tanrılar senin gibi meymenetsize erkek çocuk mu verecekti? Senin yüzünden Mekke'de kuraklık başladı. Kadınlar artık erkek çocuk doğuramıyor. Neredeyse senin bereketsizliğinden. Çekil git başımdan mendebur karı.
İnsafsız adam. Ben sana ne ettim? Kız doğurmak benim suçum mu? Hem kızsa ne olmuş? Senin annen de kız doğdu. O olmasa sen doğmazdın.
Benim annem bir köleydi. O olmasa başka bir kadın beni doğururdu. Önemli olan baba. Kadın önemli değil.
Senin vicdanın kararmış. Kalpsiz adam. O senin annen değil mi? Seni karnında taşıdı. Seni emzirdi. Baktı, büyüttü, adam etti de şimdi konuşuyorsun.
Senin dilin uzamış. İki gün yiyecek yok sana. O zaman aklın başına gelir. Hele o kızlardan biri sana yiyecek versin, sizi lata kurban olarak keser, etinizi vahşi hayvanlara dağıtırım.
Vay zalim vay.
Zulmün sonu yok çocuklar. İnsan bir defa Allah'ın emrine karşı geldi mi, insanlığını da kaybeder ve her türlü kötülüğü yapar o zaman. İşte Allah bu günahkar toplumu ikaz etmek ve mazlumları kurtarmak için rahmet peygamberini gönderdi. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir yılında gittiği süt annesinin yanında, yani Beni Sa'd yaylasında dört yıl kaldı. Bu süre içinde bazı önemli olaylar olmuştur. Efendimiz beş yaşlarındayken Cebrail aleyhisselam geldi ve Efendimizin kalbini bir çeşit manevi ameliyat etti. Bu olaya şakkı sadr diyoruz. Yani Efendimizin kalbinin yarılması.
Ne olmuş ki? Ben çok merak ettim. Peygamber Efendimizin kalbi mi yarılmış? Peki ama niçin?
Çocuklar, bu maddi bir şey değil, manevi bir olay. Biliyorsunuz Cebrail aleyhisselam peygamberlere vahiy getiren meleklerin en büyüğü. Bu olayla Peygamber Efendimizin kalbi temizlenmiştir.
Peygamber Efendimiz günahlardan uzak dursun ve günah işlemesin diye.
Evet çocuklar, söyledikleriniz doğru. Peygamber Efendimiz'de Allah'ın nuru vardır.
Ben Peygamber Efendimiz'i çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir çocuktu?
Eminim çok güzel ve tatlı bir çocuktu.
Henüz küçük bir çocuk olan Efendimiz, olgun davranışlarıyla buradaki Yahudilerin dikkatini çekmeye başladı.
Şu çocuğa bak, diğerlerine hiç benzemiyor.
Tuhaf bir hali var. Hareketleri yetişkin bir adamın hareketleri gibi. Çok olgun ve efendi davranıyor. Bu yaşta bir çocuğa göre biraz garip hareketler.
Bu çocuğun davranışları bana bir şeyler hatırlatıyor ama ne?
Tabii ya. Bu hareketler Tevrat'ta gelmesi yakın olan son peygamberin hareketlerine benziyor.
Ama bu son peygamber Yahudi olmayacak mı?
Yehova Yahudileri imtihan etmek için Yahudi olmayan bir peygamber de gönderebilir.
Yehova her şeyi yapabilir. Onun ne yapacağını önceden kestirmek zordur.
Ben gidiyorum. Yüce Haham Hazretlerine bunu haber vermeliyim. Birkaç adam bul sen de. Bu çocuğu takibe alsınlar.
E, evet.
Ne yediğini bile bilmek istiyorum.
Ay, yoksa Peygamber Efendimiz'e bir zarar mı verdiler?
Hayır Sena, Allah Teala Efendimiz'i her türlü tehlikeye karşı korumaktaydı. Amine annemiz durumu hemen hissetti ve Yahudilerin Efendimiz'e bir kötülük yapmasından korkarak derhal Peygamber Efendimiz'i Mekke'ye, dedesinin yanına götürme kararı aldı.
Muhammed nerede Halime?
Şeyma ile oynuyor.
Kaç yıl oldu geleli?
Dört koca yıl.
Ne de çabuk geçti değil mi?
Evet, Muhammed de epey büyüdü.
Haklıymışsın hanım. Bu çocuk bize bereket getirdi.
Evet, hayvanlarımız ikiz üçüz doğuruyor. İki yıldır yeni doğan hayvanlarımız ölmüyor.
Hurmalar da bol meyve veriyor. Her yer yeşillikle doldu. Yıllardır suyunu çeken kuyularımız suyla doldu taşıyor.
Rüyam gerçek oldu bey. Ama üzülüyorum. Zira seneye Muhammed'i annesine vermek zorundayız. Şeyma da çok alışmıştı. Muhammed geldiği günden beri uslu bir çocuk oldu. Bütün gününü onunla geçiriyor.
Evet. Muhammed'e çok alışmıştık. Ondan ayrılmak zor olacak. Gittiğinde bereketin de bizden gitmesinden korkuyorum.
Hayır, onun bereketi çoktur. Her gittiği yere bereket götürür.
Onu özleyeceğim.
Ben de çok özleyeceğim. Ama annesine kavuşacağı için de çok mutluyum.
Mekke'ye gittiğimde seni de götürürüm. Böylece onu görmüş oluruz ara sıra. Hasret gideririz.
Müsaade ederler mi? Alt üstü bir süt aileyiz biz. Hoş, adamların akrabası değiliz.
Abdülmuttalip ailesi Mekke'nin diğer ailelerine benzemez. Emin ol buna müsaade edeceklerdir.
Neyse, ben çocuklara bir bakayım. Sen de işini bitir gel. Akşama az kaldı.
Peki hanım, sen git. Ben de birazdan geliyorum.
Lakin Abdullah'a Medine'de yetişen ölüm, Amine annemizi de burada bekliyordu. Medine yakınlarında bir köy olan Ebva'da Amine annemiz rahatsızlandı. Burada akrabaları vardı, onların yanına geldi ve kısa süre içinde burada vefat etti, burada defnedildi.
Yazık. Peygamber Efendimiz daha küçük yaşta hem annesini de kaybetti.
Zaten babasını da daha doğmadan kaybetmişti.
Allah hepsine rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Artık Resulullah hem yetim hem de öksüz kalmıştı.
Ümmü Eymen Efendimiz'i alıp Mekke'ye getirdi. Artık Efendimiz dedesi Abdülmuttalib'e emanetti. Ancak iki yıl sonra dedesi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi terk edecekti. beş yüz yetmiş sekiz senesinde, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yedi yaşlarındayken dedesi Abdülmuttalip rahatsızlandı.
Nasıl oldun baba?
Nasıl olsun evlat? Miadımızı doldurduk artık. Hem her tarafı günahla dolu dünyada çok fazla kaldım. Gereğinden fazla şey gördüm. Artık burası benim yerim değil. Seni niye çağırdım biliyor musun?
Emret baba.
Sen ailemin en büyüğüsün. Çocuklarım sana emanet. Özellikle de Muhammed'den endişeleniyorum. Onun kimsesi yok. Ona gözün gibi bakacağına söz ver.
Muhammed çok farklı bir çocuk baba. Diğer çocuklara hiç benzemiyor. Senin yanından ayrılmıyor.
Çok akıllı ve terbiyeli, ağırbaşlı, edepli.
Evet baba. Diğer çocuklar gibi akşama kadar yaramazlık yaptığı yok. Söylediklerini anlıyor, dediğini yapıyor.
Belki de yetim olduğundandır. Babasını hiç görmedi. Annesini de yeni kaybetti. Allah belki bu çocuğun böyle olmasını istiyor.
Nasıl?
Yetim kaldığı için şefkati ve merhameti daha iyi bilir. Daha akıllı ve büyük adam gibi davranıyor. Hem böylece yalnızlığa alışır. İleride buna ihtiyacı olacak.
Ne demek istiyorsun baba?
Ben çok yaşlıyım Ebu Talip. Ölürsem bu çocuk sana emanet. Bu çocuğa iyi bak. Bu çocuk büyük adam olacak.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sözümü kesme evlat. Yıllar önce bir rüya görmüştüm. Kus, rüyamı senin soyundan bir peygamber gelecek diye tabir etmişti. Hani atamız Hazreti İbrahim'in duası vardı ya.
Hatırlayamadım.
Allah'ım, sen çocuklarıma merhamet et. Onları sana kul olan kimselerden eyle. Onlara doğru yolu gösterecek bir peygamber gönder ki onlar seni ve insanlığını unutmasınlar. Mutlu, huzurlu ve temiz bir hayat sürsünler diye.
Mekkeliler böyle birini asla kabul etmezler. Özellikle bu Haşim oğullarından olursa. Zira Ümeyye oğullarının buna tahammül edeceğini sanmıyorum.
Onun için sana çok iş düşüyor.
Bizi hep kıskandılar bu zamana kadar. Sadaka dağıtmamıza bile tahammül edemeyenler bizden bir peygamber çıkınca tepemize binerler.
Ben akrabalarının da ona düşman olmasından korkuyorum. İçlerinde tek güvendiğim sensin. Ona sen sahip çık. Her zaman yanında ol.
Söz veriyorum baba. Onu hem düşmanlarımızdan hem de akrabalarımızdan koruyacağım. Gözün arkada kalmasın.
Böylece Efendimiz dedesini de kaybetmiş oldu. Ama ona gözü gibi bakacak Ebu Talip, Peygamber Efendimiz'i evladı olarak kabul etmiştir. Efendimiz de amcasını babası gibi severdi. Ebu Talip babasının ve kardeşinin emaneti olan Peygamber Efendimiz'i gözetir ve korurdu.
Hatta Peygamber Efendimiz'i evlendiren bile odur.
Peygamber Efendimiz'e vahiy geldikten sonra da en büyük yardımcılarından biri Ebu Talip olmuştur.
Ama Ebu Talip İslam'ı kabul etmedi.
Ebu Talip İslam'ı kabul etmese de çok sevdiği yeğenini daima desteklemiş ve onu Ebu Cehil gibi Kureyşli zalimlerden korumuştur.
Babacığım, Ebu Talib'in oğlu yok demiştik. Peki ya Hazreti Ali? Ebu Talib'in oğlu değil mi?
Haklısın Sena. Hazreti Ali radıyallahu anh Ebu Talib'in oğlu. Ama Hazreti Ali Efendimizin Ebu Talib'in yanında kalmaya başlamasından on bir sene sonra, yani beş yüz doksan dokuz yılında dünyaya gelmiştir. Evet çocuklar, bakalım bundan sonra ne olmuş? Şimdi Efendimizin çocukluğuyla ilgili diğer olaylara geçiyoruz inşallah.